Evet sevgili dostlarımız, Kars'tayız. Kars'ta Örnek Karadeniz Akay Ekmek Unlu Mamulleri ve İnşaat Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'ni sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Rahmi Aküzüm ve de Erol Ayaz'ın beraber işletmiş oldukları Örnek Karadeniz Fırını sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz otuz iki beş yüz doksan altı doksan beş kırktan ulaşabilirsiniz. Bir telefon numarası daha veriyorum. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz altmış dört otuz dokuz kırk yediden ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi sizlere adres numarası veriyorum. Adres veriyorum. Merkez Mahallesi, Faik Bey Caddesi, No yüz yirmi dokuz bölü bir Merkez Kars değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Örnek Karadeniz Ekmek Fırını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Örnek Karadeniz Ekmek Fırını şimdi sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Burası Merkez Mahallesi, Faik Bey Caddesi değerli dostlarımız. Evet, bu güzel ekmek fırını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gayet böyle güzel, nezih, ferah bir ortamda bu güzel fırını sizlere tanıtıyoruz. Ve de çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Erol Ayaz'ı şimdi sizlere tanıtıyoruz. Değerli dostumuz merhaba.
Merhabalar abi.
Nasılsınız?
İyiyim abi, çok sağ olasın. Nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Aynı zamanda burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Rahmi Aküzüm'le beraber burayı işletiyorsunuz.
Evet.
Sizleri tebrik ediyoruz.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Kaç seneden beri berabersiniz?
Yani iki bin on dokuzdan beri beraberiz.
Hey maşallah.
Hı.
Rabbim aynı zamanda sizlere e, ortak olmuş. İki ortak bir araya gelmiş. Rabbim de sizlere ortak inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Nasıl gidiyor ortaklık?
İyi, çok şükür.
Değil mi? Güzel gidiyor.
Evet, bir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Hı hı.
Zaten e, biz de hakikaten Rahmi Bey'i e, tanıdık. Çok güzel bir insan.
Evet.
Şimdi sizleri de tan- tanımış olduk.
Evet.
Sizler de Erol Bey gerçekten çok güzel insanlarsınız.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Mevlam sizleri inşallah aziz etsin diyoruz. Ve de ticaretinizde de aynı zamanda kolaylıklar versin. E, tabii hakikaten e, burada e, Faik Bey Caddesi'nde e, iş yeriniz böyle güzel e, ürünleriniz var.
Amin. Evet.
Ekmek aynı zamanda standlarınız var.
Evet. Evet.
Gayet böyle güzel.
Evet.
Sizleri kutluyoruz aynı zamanda.
Teşekkür ediyorum. Yani yedi, aşağı yukarı dokuz çeşit ekmek yapıyoruz.
Burada ne?
dokuz on çeşit ekmek yapıyoruz.
Evet, evet.
Ekşi mayalı ve e, mayasız ekmek, katkısız ekmek üretimi yapıyoruz.
E, Kars'a hizmet ediyoruz.
Çok güzel. Aslen nerelisiniz?
Ben Trabzonluyum.
Değil mi?
Evet.
Trabzon'un ekmeğini e, Kars'a getirdiniz. Ne güzel. Tebrik ediyoruz sizleri.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Kendi mayanızı kendiniz yapıyorsunuz aynı zamanda.
Aynen öyle. Kendi mayamızı kendimiz yapıyoruz yani.
Evet, çok güzel. Sizleri tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Evet değerli dostlarımız, ustalarımız burada. En güzel bir şekilde. Değerli dostumuz da burada. Merhaba, seni de tanıyalım. Merhaba.
Fehmi Aküzüm. Ee, kardeşiyim.
Ee, Rahmi Bey'in çok güzel. Tebrik ediyoruz. Böyle gönül açsınız birbirlerinize.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne güzel.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, ortak olmuşsunuz, kardeş olmuşsunuz.
Aynen öyle.
Ee, Rabbim sizleri muvaffak eylesin diyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şerefli olun.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Biraz sonra Rahmi Bey'le de beraber olacağız inşallah.
Biz teşekkür ediyoruz. İnşallah, inşallah.
Sağ olun, var olun. Güzel insan.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet. Değerli dostlar, görüyorsunuz. Ee, burada aynı zamanda elemanlarımız, işçilerimiz. Sizleri tanıyalım. Merhaba. Burak, tamam, anlaşıldı. Evet değerli dostlarımız, görüyorsunuz ustalarımız. Kolay gelsin ustam.
Sağ olun.
Nasılsınız? İyisiniz? Güzel insanlar.
Sağ olun, hoş geldin.
Hoş bulduk. İsim neydi?
Taner Sert.
Taner. Değil mi? Taner Bey. Burada Taner, burada Taner ismi Bey var ya. Böyle gittiğim yerlerde herkes böyle e, babalarınız Taner koymuş. Tebrik ediyoruz. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kaç seneden beri buradasınız?
on üç on dört senedir ben bunların yanında çalışıyorum. üç senedir açmışlar, gene yanlarındayım.
Değil mi? Hey maşallah. Tebrik ediyoruz. Kolay gelsin sizlere. Sizleri tanıyalım güzel insan.
Abi ismim Uğur.
Uğur Bey.
Evet.
Nasıl ekmeklerimiz?
Ekmeklerimiz gayet güzel abi. Organik.
Organik.
Katkısız.
Katıksız Trabzon ekmeğini de yapıyorsunuz burada.
Evet abi, hepsini yapıyoruz.
Helal olsun. Tebrik ediyoruz sizleri.
Teşekkür ederiz abi. Sağ olun.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Maşallah. Uğur Ustam kolay, kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun abi.
Eyvallah. Size sağ olun. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz sizlere. Evet değerli dostlarımız, gerçekten burası çok güzel böyle. Karadeniz'i Kars'a getirmişler. Kar- Karadeniz ekmeğini aynı zamanda Kars'a getirmişler değerli dostlarımız. Görüyorsunuz hakikaten Trabzon ekmeğini ve de bu güzel ürünleri sizler için çekiyoruz aynı zamanda. Evet.
Bunlar tam buğday.
Evet.
Ee, ekşi mayalı tam buğday. Bunlar da Trabzon ekmeği grubu.
Değil mi? Trabzon ekmeği grubu.
Tavalar. Ee, diğer tarafta da e, tırnaklı pide.
Tavalar.
Ondan sonra Kars'ın yöresel ürünü tandır.
Tandır.
Ondan sonra çiftli ekmek. Katkısızdır bunların tamamı.
Değil mi?
Tabii.
Katıksız.
Katkısız doğal ekmek.
Evet.
Kepek ekmeği, papatya ekmek.
Evet.
Ee, burada bir de burada ee,
Geçelim böyle. Evet.
Tam tahıllı diye bir ürünümüz var.
Evet.
O bize özgü bir üründür. Ekşi mayalı tam buğday unundan tam tahıllı.
Evet, evet, evet.
O da böyle e, çok leziz bir ekmektir. Bize özgüdür.
Çok güzel.
Bunlar da Kars ketesi, yöresel ürün.
Değil mi?
E, Kars'ın yöresel ürünü, evet.
Çok güzel.
Ondan sonra tandır lavaşı.
Tebrik ediyorum. Evet, tandır lavaşı.
Evet, bunlar da Kars'ın yöresel ürünleri. Bunları da böyle satıyoruz.
Evet, çok güzel.
Kalk, Kars halkının e, hizmetine sunuyoruz.
Ee, Erol Bey, gerçekten sizleri kutluyoruz.
Efendim.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ee, evet, hakikaten e, Kars'ta Trabzon ekmeğini getirmişsiniz. Sizleri yürekten kutluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tabii e, Trabzon ekmeği aynı zamanda çok leziz olur.
Çok sağ olun. Evet.
Çok böyle ağız tadına hakikaten alışık olan insanlar e, Trabzon ekmeğinden başkasını yemezler.
Tam.
Bunu biliriz aynı zamanda.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, sizleri yürekten kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyorum sizlere.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
E, sevgili Erol Bey, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı işler diliyorum sizlere.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Sağ olun.
Güzel insan. Sağ olun, var olun. Evet sevgili dostlarımız, çekimlerimize devam ediyoruz. Örnek Karadeniz Ekmek Fırını'nın yine ortaklarından çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Rahmi Aküzüm'ü şimdi sizlere tanıtacağım. Bu güzel dost hakikaten benim de e, çok böyle değer verdiğim, kıymet verdiğim güzel bir dostum. Sağ olsun beni aynı zamanda e, gecenin bir vakti aldığı eşyalarımla beraber bana destek verdi. Bundan dolayı da kendisine öncelikle çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Hakikaten kalbi yüreği güzel insan. Karslılar zaten e, insancıllar. Karslı insanlarımız hakikaten insana değer veren insanlar ve de e, bu güzel dostumu çekiyor olmaktan dolayı da gerçekten çok mutlu oldum. Ben şimdi mikrofonu Rahmi Bey veriyorum. Sizlere de en güzel bir şekilde kendisini tanıtmak istiyorum değerli dostlarımız. Evet Rahmi Bey, merhaba.
Merhabalar. Önce e, memle
Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de çok teşekkür ediyorum sizlere.
E, çok teşekkür ederim.
Güzel insan.
Önce memleketimize hoş geldiniz. E, bir karlı bir kış gecesi tanışmamız oldu ve bu çekime de vesile oldu.
Hoş bulduk. Sağ olun, var olun. <laughs> Aynen öyle oldu. Evet.
E, bazı şeyler demek ki tesadüf değilmiş. E, aynen sizi tanımada çok memnun oldum, memnun kaldım.
Tevafukmuş.
E, ilginiz, alakanız ve güzel temennileriniz için de çok teşekkür ederim.
Ben de sizlere teşekkür ederim Rahmi Bey. Aynı zamanda Erol Bey'le de ortaklığınız var.
Ee, Doğrudur. Ee, Erol Bey e, değil Kars, e, Türkiye genelinde e, bu ekmek, Vakfı Kebir ekmeği üzerine e, baya bir e, mahiyeti olan e, böyle güzel bir ustamız. E, bin dokuz yüz doksan sekizden beri benim e, ekmek işiyle uğraştıktan sonra bin dokuz yüz on iki, pardon, özür dilerim, iki bin on dokuzda e, Erol Bey'le karşılaştık.
Değil mi? Değil mi tanıştınız?
Evet, e, bu ekmek hususunda da Karadeniz ekmek e, Türkiye genelinde biliyorsunuz bak, aynen meşhurdur ve doğal ekmek türü olması ve ekmeğin de sofraların vazgeçilmez bir ürünü olması münasebetiyle bu ortaklığımızı e, şehre e, taşıyarak yaptık bu işleri.
Meşhurdur. Tadı tabii doğaldır. Ne güzel yapmışsınız.
Ve şehrimizde e, bu konsepte e, yanılmıyorsa tek e, firma olarak ekmek üretimi yapıyoruz.
Helal olsun sizlere.
Çok teşekkür ederim ve insanların genellikle e, doktor tavsiyesinden tutun da ekşi mayalı, e, tam buğday, e, Trabzon ekmeği, tam tahıllı, kepekli, çavdar, yulaf ekmeği ve e, yöresel ekmeklerimiz de ürünlerimiz arasında yer almaktadır.
Evet.
Ya bunun karşılığını da müşterilerimiz fazlasıyla bize vermektedir. E, aynen geri dönüşümüz çok güzel.
Geri dönüşüm yapıyorlar.
E, biz de memnunuz. Müşterilerimiz de, müşterilerimiz de bizden memnun. Amacımız kaliteli ürünler sunma, sunabilmektir.
Evet. Aynı zamanda tabii ki mayası da kendiliğinden zaten.
Aynen e, bu ekmeğin özelliği zaten ekşi mayalı olması.
Değil mi?
Doğal bir maya.
Ekşi mayalı. Doğal bir maya.
E, bunu e, eski e, ana baba dede usulü dediğimiz e, doğal mayalardan ekmeklerimizi üretiyoruz.
Evet.
Bunu da yenildiği zaman ekmeğin tadını da belli ediyor yani.
Ekmek yediğim belli oluyor.
Aynen.
<laughs> Eyvallah. Sağ olasın.
Yani çok teşekkür ederim.
Güzel insan.
Çok sağ olun. Saygılar, hürmetler.
Eyvallah. Güzel insan. Rahmi Bey. Gerçekten sizleri yürekten kutluyorum aynı zamanda. Ee, hakikaten e, ben e, burada iki tane güzel dost. E, birisi Erol Ayaz, diğeri de e, aynı zamanda Rahmi Aküzüm. Bu güzel dostluk, bu güzel beraberlik e, gerçekten çok güzel olmuş. Rabbim de sizlere ortak olmuş. Ne güzel bu kardeşlik e, Kars'ta devam ediyor. Ve e, ben de sizlerle çok gurur duydum. Çok mutlu oldum aynı zamanda. Hakikaten ben de sizlerle beraber e, olmak istedim. E, bir iki kelime söyleyeyim. Evet. Değerli dostlar, bu güzel insanlarla ben de aynı zamanda böyle bir hatıramız olsun. Rahmi Bey gerçekten bizlere e, gecenin bir vaktinde aldığı valizlerimizle beraber bizleri bir güzel bir yere getirdi. Sağ olsunlar, var olsunlar. Aynı zamanda e, Erol ve Erol Ayaz Bey de hakikaten böyle şen şakrak, böyle cana yakın güzel çekimler yaptık. İnşallah biz de örnek e, ekmek fırını olarak sizleri şiddetle bu güzel fırına davet ediyoruz. Bu güzel insanlara davet ediyoruz. Tabii ki dünya çapında diyorum ben, Türkiye çapında ve dünya çapında Trabzon ekmeği zaten takdire şayandır. Hakikaten e, Trabzon ekmeğini yiyen başka bir ekmeği de yemez. Hakikaten tatlıdır, ağız tadı muhteşemdir aynı zamanda. Sizleri örnek aynı zamanda ekmek fırına bekliyoruz. Sevgilerimizi, saygılarımızı, selamlarımızı sunuyoruz ve de e, bu güzel İki dostumuza en kalbi ticari hayatında başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Elbette ki örnek Karadeniz fırında kalın, ekmek fırında kalın değerli dostlarımız.
Karadeniz'de kalın.